Şu anda Türkiye'de bir sürü Kur'an hafızı yetişiyor değil mi? Acaba bu hafızlara din de öğretiliyor mu? Kur'an hafızı olmak çok önemli bir görevdir. Yani öyle basit bir mesele değildir. 600 küsür sayfalık bir Kur'an'daki Allah'ın ayetini ezberlemek, yani Kur'an'ı beyninde taşımak demektir. Onun için hafız demek muhafaza eden demektir. Neyi muhafaza ediyor? Allah'ın ayetlerini ezberinde tutarak muhafaza ediyor demektir. Bu öyle bir müthiş görevdir ki. Ama kardeşler, Türkiye'mizdeki hafızlar dini bakımdan baktığında hafız bile denmez bunlara. Niye? Ezberlediği ayetin manasını bilmiyor. Desen ki kardeş şu ayetin manası nedir? Bana bir ver desen çakılır kalır orada. Kur'an ezberlemek ayrı şey, ezberlediği Kur'an'a göre hayatını düzenlemek ayrı bir şey. Sen Kur'an ezberliyorsan eğer o Kur'an senin hayatını değiştirmesi gerekiyor. O Kur'an'ın ayetleriyle amel etmen gerekiyor. Seni giyiminde, yemende, içmende, tutum ve davranışında değiştirmesi gerekiyor. Eğer Kur'an'ı ezberlediğin halde sende hiçbir fark oluşmamışsa sen hafız falan değilsin.